Patlıcan adam, patlıcan adam, bizden nereye saklanacaksın? Bahçede hoplayıp atlayacaksın, yoksa tencerede mi patlayacaksın? Patlıcan adam, patlıcan, nerelere gidip bize anlatacaksın. Atlayacaksın, zıplayacaksın, gelip bize anlatacaksın. Oynayacaksın, yuvarlanacaksın, gelip bize anlatacaksın. Patlıcan adam, patlıcan adam, pat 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 patlıcan. Rengi mosmor patlıcan, atlayacaksın, zıplayacaksın. Hey! Patlıcan adam, patlıcan adam, bizden nereye saklanacaksın? Bahçede hoplayıp atlayacaksın, yoksa tencerede mi patlayacaksın? Patlayacaksın, patlıcan adam, nerelere gidip bize anlatacaksın? Atlayacaksın, zıplayacaksın, gelip bize anlatacaksın. Oynayacaksın, yuvarlanacaksın, gelip bize anlatacaksın. Oynayacaksın, yuvarlanacaksın, gelip bize anlatacaksın. Oynayacaksın, yuvarlanacaksın, gelip bize anlatacaksın. Patlıcan adam, patlıcan adam, pat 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 patlıcan. Rengi mosmor patlıcan, atlayacaksın, zıplayacaksın, hep sevgiyle kalacaksın. Hey!
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.